Ama yani sorduğun sorunun cevabı burada işte. Vatandaşı silkeleme bütçesi. Yani bu seneki bütçe çok enteresan. yüzde altmış bir nokta altmış dokuzu bütçenin on trilyon lira civarında bir para. Nereden geliyor biliyor musun?
Nereden?
Dolaylı vergilerden. on yedi trilyona yaklaşan bütçenin tamamı vatandaşın cebinden çıkıyor. Bak Özgür Özel'in söylediği, yaptığı tespiti aktarayım. Bütçe vatandaşın sırtında. Saniyede dört yüz doksan beş bin Türk lirası vergi ödeyeceğiz. on iki maaşın üçü devlete vergi olarak gidiyor ve bu düzen bitecek diyor. Bu çok önemli biliyor musun? Hep devlet, devlet, devlet diyorlar ya. Devlet aslında vatandaşın kendisi. Devlet yaptı, devlet ödedi, devlet şey yaptı dediği bu bütçe vatandaşın kendisi ödüyor. Köprülerin parasını da vatandaş ödüyor. Havaalanının parasını da vatandaş ödüyor. Yatırımların yatırımları da vatandaş ödüyor. Her şeyi vatandaş ödüyor yani. Bu bak mesela şey diyor ki Cevdet Yılmaz, ekonomide lig atlıyoruz demiş. <laughs> Yıl sonu tahminimiz kişi başına gelirde on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolardır. Ülkemizin yüksek gelir grubu ülkeler arasında yer alması öngörülmektedir. Tahminlerin gerçekleşmesi halinde Türkiye ekonomisi dünyanın on altıncı büyük ekonomisi olacaktır. Avrupa'da İtalya'nın ekonomik hacmini geçerek Avrupa'nın da dördüncü büyük ekonomisi olmayı bekliyoruz. Ne diyorsun? on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolar eşittir yedi yüz elli dört bölü on iki eşittir altmış iki bin sekiz yüz elli yedi lira, altmış üç bin diyelim. Yani Cevdet Yılmaz'ın açıkladığı rakama göre şu anda Türkiye'de her kişiye altmış iki bin sekiz yüz elli yedi lira aylık gelir geliyor. Düşünebiliyor musun? Nerede bu paralar? Bir de düşün, aileysen dört kişi falansan, dört kişilik bir aileysen bunu dört ile çarp. dört kişilik bir ailenin geliri iki yüz elli bir bin lira. Nasıl oluyor bu? on yedi bin, işte söylediği rakam ortada bak. Kişi başına milli gelirimiz on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolar. Kişi başına. Bu da ayda altmış üç bin lira demek. Bir ailede dört kişi varsa iki yüz elli bir bin demek. Abi bu ülke böyle bir ülke mi yani? Cevdet Yılmaz, sen ODTÜ'yü dörtle bitirmiş adamsın ya. Nasıl geçtin? Nasıl aldın o puanları ya? Nerede bu iki yüz elli bir bin lira? Hangi ailede bu? He? Hangi ailede? Açıklayın, bilelim biz de ya. Bu ülkede hangi birey ayda altmış üç bin lira kazanıyor? Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. En düşük emekli maaşı on altı bin lira. Memur maaşları elli bin lira civarında. Öğretmenler altmış beş bin falan alıyorlar. Asker polis hadi yetmiş binde. Nerede bu para? Yani siz bu on yedi bini nereden hesapladınız yani? on yedi bin bilmem kaç dolar. Ve İtalya'yı geçip geride bırakacakmışız. Küçük atın civcivler de yesin. Ya da külah. Külahımı anlat.